Hop. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saat onda Soccer Champs oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Neden? Çünkü ben salıdan itibaren hala okula gitmiyorum. Yarın okula gideceğim. Neyse. Gitmiyorum. Biraz hasta gibiyim. Neyse. Hadi geçelim oyuna. En arkadaşlar siz yokken ben biraz oynadım oyunda. Kupadan da eğlendim ulusal kupadan.
Ha, ondan dağıtma o zaman.
Tamam anne ya. Videoda geliyorsun. Ha, bizim yıldız da iyileşiyor. Onu oynatacağız. Oğlum iyileş hadi şunu. <coughs> Seni koyak bak, başka değil. Başka şeyimiz yok. Valla uçak spor. Diğerliklerin zırt dediği yere. Bu maçı kaybedersek var ya düşüyoruz. Hep bizi geçiyor. Bu maçı kazanmamız lazım. Bu şart. Haydi bismillah. Oynayacağım ama çatlamayacağım bunlar. Yoksa beşler abi. Ben var ya siz yokken güzel dışında Ulusal Kupa'da ilk maç bir bir bitmişti. Sonra o maçı atladım. Bize beş sıfır kazandılar. Bak yemin ederim ki yalan atmıyorum. beş sıfır kazandılar. Biz niye Inter forması giyiyoruz lan? Inter forması giyiyoruz oğlum biz. Dikkat. Bir vuruş direkt gol. Kısayım oğlum dur. Kısana. Kızsana. Heh. Bakalım neler olacak. Aha. Atak geliştiriyoruz. Lautaro. Dur, Lautaro Martinez. Lautaro Martinez. Emre Tetik çaka. Emre Tetik. bir bir oluyor. Golden sonra bir dakika geçmesine rağmen gol atıyor Karacabey iki bir. otuz dokuzuncu dakika. Oha lan, beş atacağız gibi. Gomez, Maxi Gomez, Ataç Polat. üç bir. İçinden geçiyor Uşakspor'un.
Ee, dikkat çocuklar. Spor toto. Toto toto. Evet. Allah. Tamam. Kalıyoruz. Bakalım ne yapacağız? Geliyoruz, yükleniyoruz. Karınca beyni. Bir vuruş dört bir. Mehmet Altın. Hadi bakalım. beş olacak mı? Penaltı ve gol. Mark Jansen. dört iki oluyor. dört üçte bitirecekler. Hadi dört üçte bitiriyorlar. Vay, avarajımızı neden düşürüyoruz ki oğlum? Ve maç bitiyor. dört iki kazanıyoruz. Mehmet Altın maçın adamı olmuş. Başakspor yedinciliğe düştü aga be. Nazilli Belediyespor. Bu maçı atlasak mı lan? Atlayalım hadi. Bu, bu maçı atlayasın mı yani? Adamların kadrosu daha iyi ama. beş atacak belki. Ya. iki bir kazanıyoruz be. Yes. Şu Kırşehir Belediyespor maçı kazanı anlamadım şu adamı ya. Balıkesir Spor. Balıkesir Spor. Balıkesir. Bu da iyi ama orada ı yapıyorum. Kocaeli Spor'dan üç attı lan. Atağımız var. Çok güzel bir atak. Şu tarafa doğru açıl. Dur. Vuracak. Bir vuruş kaleci. Kim lan o? Ben daha kaleyi görmüyorum ki amına. Ben direkt oldu zannettim. Var ya direkt oldu zannettim. Oha. Çok güzel girdi. Allah. İki dakika bir sevindik birader ya. Allah direkt oldu. Direkt. Çizgiden çıkarttı. Çizgiden çıkarttı. Oha. Atamadı.
Yine attı be Emre. Emre Tetik be. Emre Tetik be. Yine free kick atıyoruz. Yine Levent atmıştı. Şimdi Emre atıyor. Bir de free kick falan değil herhalde. Karaca Bey. Geliyor. Oğlum ben topla gitmedim ki. Ben topla gitme tuşuna basmadım ki. Evet var. Ama çok tehlikeli bir atak. Kaydı kalmadı. Bahat Bahat'ı dışarıya attı. Bas. Hadi bakalım. Hiçbir şey olmuyor abi ya. Maç galiba böyle bitecek. Yok. üç sıfır yapacağız. Biz bu maçı üç sıfır yapacağız. Bu garanti. Yok yok. Yapamadık. Girdi lan. Girdi, ben girmedi zannettim. üç sıfır. Garip bir gol bayağı. üç sıfır kazanıyoruz Serhat Mert maçında da bu. Üçüncülüğe doğru yükseldik. Geliyoruz, geliyoruz artık. Batman Petrol Spor maçını da oynayalım. Batman Petrol Spor geliyor. Bir vuruş kaleci. Evet. Gol. Aha geçti. Aytaç Polat. Aytaç Polat. bir bir. Geliyoruz, yine yükleniyoruz. Sitti Kuzun. He şey. Ver pasını. Aytaç Polat. iki bir. Yine okey. Ne alaka? Yine bir hatamız var. Ay. Oraya bak. Pas vereyim. Aytaç Polat hat-trick yaptı. Hat-trick mi yaptı? Galiba hat-trick yaptı.
Allah bildiği gibi yapsın sevgililer. Dikkat. Allah direkt oldu. Aynen Aytaç falan setlik yapmış. Geliyorlar. Berat satılmış. Aga be satılmış bu adam ki. Kötü bir espri yaptı. dört iki. Siddik uzun. Ver lan şu adamı. Yes! Aytaç Polat attı yine. beş iki. Bakalım. Batman Petrol Spor geliyor. Bir vuruş Ahmet Başaran. Ve maç bitti. Maçın skoru Karacabey beş, Batman Petrol Spor iki. Ee, bir mi maç hak etmişiz bilemedim. Neyse arkadaşlar. Hatta burada bitirelim. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bugün ikinci video gelecek, haberiniz olsun.